Eskisi kadar özlemiyorum seni Ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda Adının geçtiği cümlelerde Gözlerim dolmuyor Yokluğunun takmini tutmuyorum artık Biraz yorgunum Biraz kırgın Biraz da kirletti sensiz beni Nasıl iyi olunur henüz öğrenemedim ama İyiyimler yamaladım dilime Tedirginim aslında Seni unutuyor olmak Hafıza milyon kez zorlamama rağmen Yüzünü hatırlayamamak korkutuyor beni. Gel diye beklemiyorum artık. Hatta istemiyorum gelmeni. Nasıl olduğun konusunda ufacık bir merak yok içimde. Ara sıra geliyorsun aklıma. Bana ne diyorum? Benim derdim yeter bana. Bana ne? Alıştım mı yokluğuna? Vazım geçiyorum varlığından. Tedirginim aslında. Ya başkasını seversem? İnan o zaman seni hayatım boyunca affetmem.